Manisa'nın Soma ilçesinde bir kişinin yaralandığı trafik kazasına karışan hafif ticari araçtaki sürücü ve yolcuya sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal ettikleri gerekçesiyle ceza uygulandı. İstiklal Caddesi Çınar Kavşağı'nda Ümit Çoban yönetimindeki ticari araçla Barış Geven idaresindeki hafif ticari araç çarpıştı. Kazada sürücülerden Barış Geven yaralandı. Kaza yerine polis ve sağlık ekipleri gitti. Yaralanan Geven ilk müdahalenin ardından sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Sürücü Ümit Çoban da ekmek dağıtmak için sokakta bulunduğunu belirtmesine karşın yetki belgesi gösteremedi. Çoban ve beraberindeki yolcuya sokağa çıkma kısıtlamasını ihlalden 6300 lira ceza kesildi. Geven'in işi dolayısıyla sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olduğu belirtildi.
Fazla oynatma başına.